Herkese selam, dizinin devamı. Ama dizinin devamı olmadan önce neden dizi partı atmadığımı <laughs> söyleyeyim. Evim, ben dizi partını mesela bir gün evimi yapıyorum, eşyalarımı topluyorum, her şeyimi yapıyorum. Mesela öbür gün dizi partı atacağım, o gün evim sıfırlanıyor. O şekilde ve karakterlerin hepsini değiştirdim. Hepsinin ismini değiştirdim. Ama yeni diziye başlamadım arkadaşlar. Ee, şey yapmayın. Ee, aynı dizi olacak. Dizide ben oynamayacağım. Ilgın oynamayacak. <laughs> Ay Ilgın dedim. Bunu oynamayacak. Bunu oynamayacak. O yüzden e, bu şekilde olacak yani. Luna oynamayacak. Ben oynamayacağım dizide. Şimdi ufak bir karakter tanıtımı yapayım size. Kalemimiz. Arkadaşlar biri bana Toca Boca Maya'nın tablet kalemi diye hesap açabilir mi? Lütfen. Şu da var. Şunu, şuna da açabilirsiniz. Bu da var. Bakın göstereyim. Bu da var. Bu da eskisi. Neyse <laughs> çok uzattım. Arkadaşlar bu e, başrol karakterimiz ismi Nida. Bu da ikinci başrol karakterimiz. Bunun ismi de Berk. Bu Nida ve Berk'in annesi Mira. Bir dakika babalarını bulayım. Bu Nida ve Berk'in babası neydi ya? Heh. Emre. Bu sefer isim, isim kartlarını kaybetmeyeceğim. Emre. Bu o, o pick me, pick me kızlar olur ya. Yani bu işte Nida'nın yakın arkadaşı Nilay. Bu da Nida'nın yakın arkadaşı. Bunun ismi Sude. Bunlar da Berk'in yakın arkadaşları Enes, Emir. Bu şekilde şimdi diziye geçelim. Bu arada arkadaşlar hepsinin eline telefon verdim. Allah. Sonra unutuyorum. Ee, bunlar vardı burada en son. Allah. Burada ben nerede kaldığımı da unuttum. Şimdi videoya bakıp geliyorum. Ay kapatamadım. Arkadaşlar burada tek buna telefonunu vermemişim. Neyse bu. Arkadaşlar bunu böyle yere şu şekilde şöyle yat, yatık olduğunu düşünün. Bir şey diyeceğim. Bizim burada yörük göçü oluyor da yörük bir şeyler oluyor. O yüzden müzik sesi geliyor sürekli. Ses çok çok gelirse o kadar pardon ki, o kadar o kadar özür. Neyse. Gideyim bakayım şu kıza ya. Çalsam mı kapıyı? Bence çalmayayım. Zaten tuvalettedir. Ya da ellerini yıkıyordur yani. Nida. İyi. Nida. Nida. İyi misin? Ay yapamadım. Allah Allah. Pinterest'ten. Bu arada arkadaşlar ev turu gelecek. Bu dizi bölümü çektikten sonra ev turu yapacağım. Neyse. Nida iyi misin? Nida. Kucağına alır ve buraya taşır. Nida.
Bu ağlamaktan mı bayılmıştı ya? Neyse. Ay. <clears throat> Nida iyi misin? Nida. İyiyim. Hem sen neden bana bu kadar yakınsın? Yakın mıyım? Hmm. Tamam. Yemin ederim iki saattir burayı çekmiyor muyum ben? Neyse. <clears throat> Yakınsın evet. Of, boğazım çok acıyor. İyisin değil mi sen? İyiyim, teşekkür ederim. Bir daha bana bu kadar yakın olma. Nida bir şey diyeceğim. Teneffüs zili çalar. Çok sıkıştım yemin ederim. Aa, bir şeyler konuşuyorlar. Sen benim sevdiğim çocuğu elimden alacak kadar şey misin? Ya da boş ver ya, yürü. Tamam. Bizim basketbol maçımız olacak. Ben geçiyorum oraya. Tamam. Ya bir de arkadaşlar şu bilgiyi vermedim. Üstleri farklı olabilir. Ve şu bilgiyi de vereyim arkadaşlar. Ee, benim sadece bu dizide ben oynamayacağım. Diğer bütün dizilerde ben oynayacağım. Bunun ismi Enes miydi? Bunun ismi Emir'di değil mi? Aynen. Oğlum inşallah kazanırız lan. Aynen. Kazanamayacaksınız çünkü biz kazanacağız. Aynen kardeşim, aynen. Aynen. Siz B O C diyeyim ben. Ben bok değil. Bok kazanırsınız. Aynen göreceğiz. Arkadaşlar bu benim bir tane arkadaşımın karakteri, çok güzel değil mi? Kendisi yaptı ve bu saçındaki tokayı boş verin. Çok güzel olmamış mı yani? Neyse. Neyse zil çaldı hadi zil çalar diyeyim hadi zil, zil çalar. Maç başladı hadi şimdi göreceğiz. Göreceğiz. Sen Nilay, sen, Nilay sen iyi misin? Yok ya, ayağım kaydı sadece, bir şey yok. Tamam hadi yürü. Teşekkürler. Allah Allah, yirmi saattir nerede bunun? Ee, pardon. Yok yok sonra geç. Neredesin yani daha sabahtan beri? Tuvaletteydim Sude. Bir ders boyunca mı? Evet kanka, bir saat boyunca, bir ders boyunca. Ha bak bir şey olmadı değil mi? Ha bayılmışım. Ne? Bayıldım mı? Bana niye haber vermedin? Hadi boşaltın, hadi maç başlayacak. E, telefonumu tutar mısın Nida? Tutarım. Benim de telefonumu tutar mısın? Ha, benim de telefonumu tutar mısınız? Ee, arkadaşlar şöyle bakayım şuralara. Hı.
Atar gibi düşünün. Basket. Kazanırlar. Yes. Herkes böyle destek. Nasıl destek veriliyor lan? Destek ver işte. Hadi yaparsınız siz. bir sıfır. Ezik atamadı. Atacağım kanka, halledeceğim. Pas verme, vermeden atarım ben. Ko, e, basket. Bu gol diyordum. Of, yine yenildik ya. iki sıfır. Zaten üç tur oluyor arkadaşlar. E, basketbol maçlarında galiba diye biliyorum. Bunlardan başlıyor. O zaman. Hı. üç sıfır oldu. Allah. Ay çok bağırdım. Kazandık. Kazandık. Çok mutluyum. Allah. Çok yanlış kişi oldu. Çok yanlış kişi oldu. Ne yapıyorsun ya? Ay. Oo. Ben bir tuvalete gidip geliyorum. Yeni yenge hayırlı olsun. Yeni yenge vallahi hayırlı olsun kanka. Yo ya demeyin öyle. Ee, Nida nerede? Bir daha beni öpme bu arada. Sevinçten yapmıştım ben onu ama. Of gözükme artık. Sevinçten yapmıştım ben onu ama. Yapma. O zaman yapma. Çekiyor muydun ya? Oh my god. Rezil oldum. Neyse. <laughs> Guys, annem yurt dışında olduğu için maçı. Af saçmalama. Hadi. Beni, bana nasıl bunu yaparsın ya? Sen beni sevmiyor muydun ya? Hani hoşlanıyordun benden. Bunu belirtiyordun ya bana. Kaç kere belirttin bana hoşlandığını ya.
Nida. Nida. Gel. İyi misin? İyiyim. Teşekkür ederim sorduğun için. Nida bence iyi değilsin Nida. İyiyim. Berk. Bence değilsin Nida. Söyle ne oldu? Of ya Berk, ben senden hoşlanıyorum. Oldu mu ya? Oldu mu? Ya senden hoşlanıyorum. Seni çok seviyorum. Sana deliler gibi aşığım. Ben de seni çok seviyorum Nida. Benimle sevgili olur musun? Olurum Berk. Seni çok seviyorum. Sarılırlar. Tamam. Aşkım. Gerçekten seni çok seviyorum Berk. Oh my god. Ama şu çıkmasaydı. Arkadaşlar bunlar bir iki dakika böyle kalırlar. Bence benim de bu şokun üstüne bir tuvalete gitmem lazım. Ay. Oha. Çekeyim fotoğrafı. Çeker fotoğrafı. Neyse yeter bu kadar. Tamam aşkım. Bak adam ol. Ayrılırım şurada bir lafınla senden. Tamam ya. Yürü. Ay. Hmm, pardon daha yeni geldim. İnşallah daha yeni gelmiştir. Bence de inşallah. Hadi yürü gidelim. Annemlere söyleyecek miyiz? Bence söyleyelim. Bence söyleyelim. Berk, ay Berk evet Berk. Berk lütfen söylemeyelim ya lütfen. Tamam Nida. Aşkım. Nida. Öyle olsun. Sen bana Berk diyorsun. Ben de alışkın olamam. Ben daha cicim aile ay daha cicim ayları geçmedi. Daha cicim aylarına gelmedik biz. Daha bugün olduk. Daha olalı dört dakika oldu. Doğru. Neyse hadi. Yürü. Arkadaşlar hiç uzatmak istemiyorum. Bunlar okul biter eve giderler. Bir zamanlar sevdiğin, aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana günler verdiğin tatlı nameler gerçek oldu mu? Bir zamanlar sevdiğin, aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana günler verdin. Çal kapıyı. Çanta almadık mı? Almadık.
Arkadaşlar bunların telefonları okulda kaldı. Şimdilik şuradaki telefonları kullanıyorum. Şimdilik şuradaki telefonları kullanacağım. Yarın okula gittiklerinde alırız. Arkadaşlar şu bölümü çektiysem <laughs> özür dilerim. Bunun telefonu tutmuştu. Bunun elinde kalmıştı. Okulda kaldı, kaldı zannettim. Bunun elinde telefon olduğu için. O bölümü çektiysem pardon. Bunun telefonu da yukarıda. Yani kaldı. <clears throat> Minam. Emre. <clears throat> Kapı çalıyor. Gidip bakıyorum. Hemen karıcığım. Ne oluyor ya? Emre? Bir şey yok karıcığım. Bir şey yok. Hadi ben gidip bakayım. Çocuklar beklemesin. Ya bak yine çekiyorum. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk baba. Hoş bulduk Emre abi. Bu dizi partı da buraya kadardı. Bye.